Arkadaşlar bu kestiğim çimleri tavuklara vereceğim. Şöyle şunu kaldırayım. Tek elle kamera çekerken de zor oluyor. Bir dakika. Yeşil çimleri de tavuklara veriyorum. Şöyle. Hadi bakayım gelin. Yeşillik. Çünkü bunlar bahçede yeşillik bırakmıyorlar. Hepsini iki günde hallediyorlar. Severekten bunlar çimleri yiyorlar. Biraz da bunları bu taraftakilere vereyim. Az sonra büyük civcivlerimi de dışarı çıkartacağım. Bunları da çimene güneşe çıkartacağım. Hadi bakayım. Biraz yeşillik yesinler. Denizliler içeride, onları sırayla çıkartıyorum. Onların yumurtalarını aldığım için bunlara karıştırmıyorum. Bunlar içeri girecek, sonra onlar çıkacak. Onlar da yeşilliklerden faydalanacaklar. Şimdi civcivleri çıkartayım dışarıya. Arkadaşlar civcivlerimiz güzelce büyüyorlar. Neşeliler. Bunlar da uyuyor bazıları.
Bunlar da gümüş zibritler. Şu beyazlı olanlar gümüş zibritler. Şu kahverengiler de bunlar da altın zibrit. Altın zibrit bu da. Ve denizli. Bunlar da Sussex Light. Şu mavi işaret olanlar da market yumurtasından çıkan civcivlerimiz. Bu biraz fazla uyuyor. Daha herhalde sonra çıkanlardan. <laughs> Ne kadar küçük. Tatlılar. Bir hafta kadar <clears throat> yemlerini peçete üzerine döküyorum. Sonra peçeteyi kaldırıp yemliklere koyacağım. Bu cüce ırklar bayağı küçük olduğu için yemliğe yetişemiyorlar. O yüzden böyle peçete de veriyorum ilk hafta. Evet arkadaşlar. Maşallah demeyi eksik etmeyelim. Hepsi geldiler. Baştan çekindiler ama sonra açıldılar. Şu siyahlı olan denizli civciv. Evet, civcivlerimizi dışarı çıkarttık şimdi. Biraz çimlensinler. Maşallah bayağı tüylerini düzdüler. Kendine gelmeye başladı. Bunlar da. Ah. Gümüş zibritlerimizi de dışarı çıkarttım. Dün gold zibritleri çıkartmıştım. Bugün bunları çıkarttım. Ama öbürlerini de çıkartıp aralarında durursam diğerlerini de çıkartabilirim. Evet. Ben işte bunları da çıkartayım. Evet, gold zibritleri de dışarıya çıkarttım. Ayrı ayrı koydum ama onlar öbürleri geliyorlar herhalde bu tarafa. <laughs> Gümüş zibritler. Geldi yanıma kadar geldi. Geldi. <laughs> Gel gel gel.
Ne oldu? Ne istiyorsun? Al bakayım gel. Ne oldu? Ne istiyorsun? Altın kız gel. <laughs> Evet, civcivler ortada. Gümüş zibritler bir tarafta. Altın zibritler bir tarafta. Tavuklarımız içeride. Benden bir şeyler istiyor bu. Ne istiyorsun? Kirazımız çiçekte. Evet. Gel gel. Size yem vereyim ben. Evet arkadaşlar. Civcivlerimiz ortama biraz alıştılar. Çimlerden yemeye başlamışlar. Biraz çekiniyorlar benden. Yerlerde gölgenin içine girmişler. Güneşten gölgeleniyorlar orada.
Evet. Günümüz böyle arkadaşlar. Tavuklarımız, civcivlerimiz güneşin tadını çıkarıyorlar. Güzelliğe bakın şuna. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler.